Gazeteciler Cemiyeti'nden, Basın Evi'nden merhaba. 9. Köy Haber Merkezi yine çok yoğun bir çalışma haftasını geride bıraktı. Genç gazeteci adayları birbirinden ilginç haberlerle, birbirinde ilginç şaşıracağınız ayrıntılarla, fotoğraf makinalarıyla, kameralarıyla sahadaydı. Bu hafta öne çıkanlardan ilki Kinem Tanyeri'nin Suriyeli göçmen sığınmacıların yaşadıkları sorunlara ilişkindi. Suriyeli kadın göçmenler dosyası hazırladı Kinem Gaziantep'ten ve göçmen olmak zor, göçmen kadın olmak daha da zor başlığıyla yer alan haberinde Kinem Tanyeri çok ilginç bir ayrıntıyı ortaya çıkarttı. Suriyeli sığınmacı bir anne evladıyla yaşadığı lisan sorununu anlatıyordu ve evladıma ana dilimde analık yapamıyorum diyordu. 9. Köy muhabiri Ceren Balateke'de Amasra maden faciasında avukatların delil karartma iddialarını haberleştirdi. Geçen pazar koşulan 44. İstanbul Maratonu'nda Asya'dan Avrupa'ya koşan atletleri, hatta 10 binleri 9. Köy muhabiri Vedat Örüç fotoğraf makinesiyle start noktasından finish noktasına kadar izledi. Birbirinden ilginç, birbirinden hoş fotoğraflarını Vedat'ın 9köy.org sitesinden görebilirsiniz ve İstanbul Maratonu'nun ayrıntılarını da bu fotoğraflarla izleyebilirsiniz. Ve bir başka göçmen haberi. Burak Altınok bu kez Suriye'den ya da güneyden gelenleri değil, kuzeyden gelen göçmenlerin sorunlarını haberleştirdi. Ukrayna-Rusya savaşı, Rusya'nın Ukrayna işgaliyle başlayan Rusya-Ukrayna savaşından kaçan Rusların ve Ukraynalıların İstanbul'da yaşadıkları, günlük hayatta karşılaştıkları problemleri haberleştirdi. Ekonomik güçleri olsa da Rusların da Ukraynalıların da barınma sorununu çözseler elektrik, su, doğalgaz abonesi olmakta güçlük yaşadıklarını yazdı. 9köy.org sitesinden bu haberi de Rusların, Ukraynalıların İstanbul'da yaşadıkları güçlükleri de okuyabilirsiniz. Ve üniversitelerde liyakat tartışması. Muhabirimiz Fatma Boz kişiye özel kadroda son örneği haberleştirdi. Cumhuriyet Üniversitesi Edebiyat Fakültesi açtığı kadroda aradığı şart çok ilginçti çünkü. Atçılık kültürü ve baytarnameler üzerine çalışmış olmak şartıyla akademisyen arıyordu. Liyakat tartışmasına bir örnek daha eklenmiş oldu Fatma Boz'un bu haberiyle. Ve Kaan Taşkın'ın podcast'i. 9. Köy muhabiri Kaan Taşkın Afganistan'dan eğitim için Türkiye'ye gelen Farişta Akbari, üniversite öğrencisi Farişta Akbari ile konuştu. Farişta, üniversite öğrencisi Farişta, Taliban'ın kız çocuklarının eğitimini nasıl engellediğini anlattı ve Afganistan'dan gelen öğrencinin kendi Türkçesiyle dinledik.
Ve bu hafta Kaan Taşkın'ın bir başka söyleşisini de birazdan izleyeceksiniz. Türkiye'de gazetecilik eğitimi üniversitelerde nasıl veriliyor? Gazeteciler akademik ortamda nasıl yetişiyor? Kaan üniversiteden hocası Gökhan Bulut'la konuşuyor ve şimdi sizi onların söyleşisiyle baş başa bırakıyoruz.
Merhaba sevgili izleyenler. Ben 9. Köy muhabiri Kaan Taşkın. Bugünkü konuğumla gazetecilerin nasıl yetiştiğini, teknolojiyle beraber gazetecilik faaliyetlerinin nasıl genişlediğini ve medyada izlediğimiz haberlerde neleri eksik bulduğumuzu konuşacağız. Yanımda Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim görevlisi Doktor Gökhan Bulut yer alıyor. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hocam ben daha önce sizin derslerinize girdim.
Evet.
Gazetecilik adaylarının nasıl yetiştirdiğinizi iyi biliyorum. Ekranları başında sizi tanımayan izleyicilerimize karşı anlatabilir misiniz? Gazeteciler nasıl yetişiyor İletişim Fakültesi'nde?
Teşekkür ederim soru için. Bu soru önemli çünkü belki biraz sonra biraz daha detaylı konuşuruz ama iletişim fakülteleriyle gazetecilik alanı arasındaki uyumsuzluğa ilişkin çok önemli giriş sorusu bu. İletişim Fakültesinde gazeteci adayları, öğrencilerimiz ki bizim üniversitemizde, bütün üniversitelerde aşağı yukarı fakültelerde 3 tane bölüm var. Gazetecilik bölümü, radyo, televizyon, sinema bölümü ve halkla ilişkiler tanıtım bölümü. İletişim fakültelerinin tümü için söyleyebilirim. Bu üç bölümden de öğrencilerimizin gazetecilik mesleğine girişi mümkün. Dolayısıyla iletişim fakültelerin genel programından bahsederek başlayayım. Önce bir üniversite eğitiminin gerekleri olan özgür ve eleştirel düşünmeye dönük derslerle başlıyor müfredatımız. Birinci ve ikinci sınıf genellikle tarih, siyaset bilimi, sosyoloji gibi alanlarda, yani sosyal bilimlerin genel çatısı altında bu bilgilerin ve düşünme yöntemlerinin, özgür ve eleştirel düşünme yöntemlerinin edinilmesine dönük bir çabayla başlıyor müfredatımız. Ardından da 3. ve 4. sınıfta hem bölüm farklarına göre hem de ilgi alanlarına göre seçmeli derslerle öğrenci arkadaşlarımızın hem üniversite sonrası yaşama hem de olası mesleklerine, potansiyel mesleklerine dönük bir eğitim öğretim faaliyeti yürütmeye çalışıyoruz. Gazetecilik bölümü için ama özel olarak bir şey söyleyebilirim. Ben de gazetecilik bölümünde öğretim elemanıyım.
Bizim fakültemiz için özel olarak ikinci sınıftan itibaren oldukça fazla seçmeli muhabirlik derslerimiz var bizim. Alan muhabirliği derslerimiz var. Siyaset muhabirliği, eğitim, kültür, sanat muhabirliği, diplomasi muhabirliği, parlamento muhabirliği ve benzeri pek çok muhabirlik dersimiz var. Tabii ki bunlar birinci ve ikinci sınıftaki temel gazetecilik, haber toplama ve yazma derslerinin ardından alınabilecek dersler. Ardından üçüncü ve dördüncü sınıfta hem bu muhabirlik dersleri devam ederken bir yandan da uygulama atölyelerine girebiliyor öğrenci arkadaşlarımız. Gazetecilik bölümünde Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde görünüm haber atölyesi var. Gazetecilik bölümü başta olmak üzere diğer bütün bölüm öğrencilerine de açık olan habercilik faaliyetlerini kuramsal bilgilerin uygulamaya, uygulamada karşılaşılan sorunların da kuramlarla tamamlanmasına dönük bir uygulama faaliyeti bu. Orada öğrenci arkadaşlarımız aynı zamanda muhabirlik faaliyeti ve dar anlamda muhabirlik faaliyetinden bahsediyorum muhakkak. Ve gazetecilik pratiklerine dönük diğer uygulama alanlarında bir deneyim kazanmaya çalışıyorlar. Birlikte çalışıyoruz arkadaşlarla. Dolayısıyla da bir taraftan kuramsal bilgilerin, bir taraftan uygulama bilgilerinin ki uygulama bilgilerinin saha deneyimi ve bilgisinin de muhabirlik dersleriyle birlikte ve atölye çalışmalarıyla birlikte bir şey var, ortaklaşa, bütünleşik bir program var 4 yıl boyunca. Hem üniversite eğitiminin gereklerini, genel olarak bir üniversite eğitiminin gereklerini hem de gazetecilik mesleğinin fiili, pratik ihtiyaçlarını karşılayacak bir 4 yıl birlikte geçirmeye çalışıyoruz arkadaşlarla.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hocam teknoloji genişledi. Teknoloji büyüyor. Ama bu alanda gazetecilik faaliyetlerinin kapsam alanı da büyüdü. Yeni medya mecraları ortaya çıktı.
Ha.
Twitter, YouTube.
Hı hı,
Artık bazı mezunlar bu alanlarda freelance şekilde çalışıyorlar tek başlarına.
hı hı.
Siz bu alanda çalışmak isteyen, yeni medya üzerine çalışmak isteyen gazetecileri nasıl yetiştiriyorsunuz peki?
Bu alan tabii gittikçe genişleyen bir alan. Yani konvansiyonel, geleneksel medyanın herhalde hacmen de çok daha üstünde bir pratik alan, bir meslek alanı olmaya başladı dijital mecralar. Dediğiniz gibi sosyal medya platformları var. Sosyal bloglar var. Buralarda gazetecilik yapmaya çalışan arkadaşlar ve burada üretilen gazetecilik pratikleri var. Yeni yeni mecralar ve yeni yeni iş pratikleri de ortaya çıkıyor ve gittikçe de sanıyorum sayısı da artacak bu yeni ortaya çıkmış pratiklerin ve mecraların.
Bunların tabii ki bir taraftan amacımız şu üniversitede, fakültede, bir taraftan bunların bilgisinin üretilmesi, kuramsal bilgisinin üretilmesi, bir taraftan da uygulama becerilerinin kazandırılması. Biz başta fakültede bütün uygulama birimlerimizde yeni teknolojilerin bu alandaki, ilgili alandaki kullanımlarına dönük bir hazırlık yaptık, yapıyoruz. Her atölye, bizim fakültemizde pek çok atölye var. Her atölye kendi ilgi alanı ve sorumluluk alanına dönük bir teknolojik şey geliştirmeye çalışıyor, altyapı geliştirmeye çalışıyor. Tabii bunun zorluklarıyla da karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle son bir iki senedir teknolojik aygıtların fiyatlarının oldukça artması bizi de bu teknolojik altyapıyı geliştirmek konusunda biraz zorluyor. Ama buna rağmen yine elimizden geldiği kadar hem teknolojik altyapıyı geliştirmeye çalışıyor hem de yeni uygulamaya konan pratiklere ilişkin bir faaliyet yürütmeye çalışıyoruz. Burası tabii çok genişliyor. Bir taraftan da şunu söylemekte bir sakınca görmüyorum. Buraya yetişmeye çalışmak üniversite eğitimini de biraz sekteye uğratıyor. Çünkü gerçekten hızına yetişilmeyecek düzeyde saçılmış bir medya alanından bahsediyoruz. Bu saçılma aslında iş pratiklerinin kendi içerisindeki çelişkilerini de görünmez kılıyor. Demeye çalıştığım şey şu, gazetecilik mesleğinin ve gazetecilik işinin ne olduğuna ilişkin bir tanım yapmak giderek zorlaşıyor. O nedenle de pratik alandaki bu saçılma diye tanımlayabileceğim çeşitlenme üniversiteye uygulanırken oldukça zorluk çekiyoruz. Çünkü bir taraftan tabii ki geleneksel medya mecralarında istihdamın daralması, buralarda işte hepimizin bildiği özellikle 90'lardan sonra tekelleşmeye başlayan medyayla birlikte istihdam oranlarının daralması, toplu işten çıkarmalar vesaire gibi, teknolojinin gelişmesiyle istihdamın daralması gibi etmenler yanı sıra çeşitlenen, gittikçe hacmi artan, gittikçe istihdam kapasitesi artan bir yeni medya alanı. Buralardaki hem çatışmalar dediğim gibi hem uyumsuzluklar buraların üniversitelerin eğitim programlarına dahil edilmesini biraz zorlaştırıyor. Biraz daha açarak konuşmam gerekirse Gazetecilik mesleğinin ve işinin, ikisini farklı anlamlarda kullanıyorum. Gazetecilik mesleğinin ve işinin, daha doğrusu bunları da kapsayacak şekilde gazetecilik çalışmasının ne olduğuna ilişkin bir tartışma var. Son günlerde iyice artan bir tartışma bu ki bu tartışma 15 sene önce, 20 sene önce de vardı. Tanımı çok kolay yapılabilir bir meslek değil ne yazık ki gazetecilik. Pratik alanın çeşitlenmesi, pek çok faaliyetin gazetecilik olarak tanımlanmaya başlanması özellikle son birkaç senedir bence gazetecileri de, o faaliyet alanında çalışma yürüten kimseleri de, üniversiteyi de çok zorluyor. Bu aynı zamanda üniversiteye öğrenci arkadaşlarımız tarafından talepler şeklinde bize geliyor. Yeni alanların, yeni iş pratiklerinin, yeni çalışmaların ve yeni mecraların bilgisinin anında üniversite çalışmasına, anında üniversitede derslere ve uygulamalara adapte edilmesi gibi bir talep var. Bu talebi anlayışla ve doğallıkla karşıladığımı kendi adıma söyleyebilirim. Ama üniversitenin nitelikleriyle sektörün nitelikleri birbirine biraz uyumsuz olduğu için buralarda tabii ki yine onu da doğal karşıladığım bir çatışma oluyor. Fakat tabii ki bu alan oldukça genişliyor. Oranı artıyor. Gazetecilik çalışmasının içerisindeki oranı giderek artıyor. Biz de hem teknolojik altyapıyı geliştirmek hem de buranın bilgisini üniversitede üretmek üzere çalışmalar yürütüyoruz. Dersler, seçmeli dersler koyarak programımıza bu alanda, yeni medya alanında seçmeli dersler koyarak, uygulama atölyelerinde yeni iş pratikleri uygulamaya koyarak, yeni iş pratikleri yaratmaya çalışarak bunun adaptasyonunu sağlamaya çalışıyoruz.
Hocam siz akademideki gazetecilik eğitimiyle sektördeki çalışma faaliyetlerinin çatıştığından bahsettiniz. Yani şunu görüyoruz ki sizin akademide verdiğiniz eğitim, gazetecilik pratikleri sahada görülemiyor. Bunu sebeplerini biraz daha açar mısınız? Sebepleri neye bağlıyorsunuz? Biraz tekelleşmeden de bahsettiniz medya endüstrisindeki.
Hı hı hı.
Başka nelere değinebiliriz bu konu hakkında?
Bu aslında çok doğal bir çatışma, çok doğal bir uyumsuzluk. Buraya çok olumsuz bakmamak lazım. Yani bu çatışmanın varlığına çok reddederek, çok olumsuzlayarak bakmamak gerekiyor. Bu sadece gazetecilik alanında değil, bütün iş alanlarında, bütün meslek alanlarında çok doğal karşılanması gereken, var olan ve doğal karşılanması gereken bir uyumsuzluk ve çatışma. Herhangi bir başka fakülte için, herhangi bir başka üniversite eğitimi için, herhangi başka bir sektör için de söz konusu olan bu uyumsuzluk, üniversitenin nitelikleriyle çalışma hayatının nitelikleri arasındaki uyumsuzluktur. Burayı dediğim gibi fazla reddederek düşünmemek gerekiyor. Üniversiteler tabii ki alanlara ayrılmış, bölümlere, hatta bölümlere ayrılmış üniversite eğitim kurumları. Buralarda üniversite dediğimiz kurumun niteliklerine bakmak gerekiyor. Üniversite birincisi bilimsel bilgi üreten, dolayısıyla da özgür ve eleştirel düşüncenin merkezinde olduğu bir kurum. Bunun ile sektörde, iş piyasasında, istihdam alanında, çalışma hayatında, hatta gazetecilik söz konusu olduğunda siyaset, ticaret ilişkilerinin arasında bir çalışma pratiğinden bahsediyoruz. Buranın dinamikleriyle üniversitenin dinamikleri aynı değil. Üniversitenin önüne koyduğu hedefler, üniversitenin kriterleri, üniversiter bir eğitimin kriterleri ile çalışma hayatının, sektörün, sanayinin, endüstrinin kriterleri aynı değil. Dolayısıyla sanayinin, endüstrinin ihtiyaç duyduğu çalışan tipolojisiyle üniversitenin hedeflediği insan tipolojisi arasındaki çatışmadan bahsediyoruz. Bu kadar net, bu kadar doğal bir çatışma bu. Tabii bu böyle doğal ve net karşılanmıyor. Hem üniversite tarafından belki hem de çalışma hayatı, sektör, endüstri tarafından. İletişim Fakültesi'nde şöyle zorluklar yaşadığımızı söylemek isterim. Ben bir dönem gazetecilikte yapmıştım. Dolayısıyla biraz orayı biliyorum, biraz üniversiteyi biliyorum. Sektör, gazetecilik alanı, gazetecilik endüstrisi üniversitelerden ara eleman talep ediyor. Hatta staja giden arkadaşlarımızdan çok duyduğumuz bir şey var. Deneyimli gazetecilerin staj yaptıkları kurumlarda karşılaştıkları, tanıştıkları, birlikte çalıştıkları deneyimli gazetecilerin onlara İletişim Fakültesi okumaya gerek olmadığını, fakültede öğrenilecek, 4 yılda öğrenilecek şeylerin bir kurumda 4 ayda öğrenilebileceğini söyledikleri konusunda çok fazla şey var, geri dönüş var. Bu doğru olabilir. Yani 4 ayda bir şey öğrenilecek olabilir ama bizim üniversitede hedeflediğimiz nitelikler, insan nitelikleri, meslek nitelikleri değil bunlar. 4 ayda tabii ki başka bir şey öğrenilebilir. Mesela haber yazmanın teknikleri, 5N 1K, ters piramit, haber girişleri vesaire gibi bir kompozisyon tekniği 4 ayda öğrenilebilir, öğretilebilir, olabilir.
Fakat üniversitenin hedefi bu değildir. İletişim fakültelerinin hedefi 5N1K öğretmek, kamera tutmayı öğretmek, ters piramitle yazı yazmayı ve benzeri şeyleri öğretmek değildir amacı üniversitenin. Ama mesleğe dönük bir faaliyeti üniversitelerde barındırmak durumunda mıdır? Muhakkak. İletişim fakültelerinde uygulama atölyeleri bu yüzden vardır. Seçmeli dersler bu yüzden var. Muhabirlik dersleri bu yüzden var. Bu yüzden sektörden deneyimli gazeteciler fakültelerde, Türkiye'nin bütün fakültelerinde dersler veriyor. Yani bu doğal olması gereken, doğal karşılanması gereken uyumsuzluğu bir yerde bir uyuma dönüştürmek ya da bir paralelliğe dönüştürmek gibi bir çaba zaten var. Ama ötesinde tabii ki gazetecilik alanının Türkiye'de, bunu vurgulamakta yarar görürüm, Türkiye'de gazeteciliğin içinde bulunduğu durum ne yazık ki gazetecilerin çoğunun da şikayet ettiğini tahmin etmek zor değil. Siyasal baskılar nedeniyle gerçek tanımlı gazeteciliklerin yapılması engelleniyor. Şimdi burada eğer gazetecilik alanında zaten özgür bir meslek faaliyeti yürütülemezken üniversitelerde öğrenim gören arkadaşlarımızın da buraya uyumu biraz zor oluyor muhakkak. Çok eski bir sorudur, çok eski bir sorundur. Gazetecilik eğitiminin üniversite seviyesinde verilmeye başlandığı günlerden, ilk günlerden başlayan, hatta Türkiye'de İletişim Anadolu Meslek Liseleri var. Onları bile kapsayan çok zor bir soru bu. Bu sorunun yanıtı yok. Bir uyumsuzluk var, bir çatışma var. Ama gazetecilik alanının siyasal yapısı, siyasal sermaye yapısı ile üniversitelerin bugünkü durumunu değerlendirdiğimizde sanıyorum daha çok yolumuz var. Bunları konuşacak, bunları tartışacak ve bu uyumu sağlayacak belki yapılması gereken daha çok şey var diye düşünüyorum. Türkiye'de gazetecilik ne yazık ki son geçen ay yürürlüğe girmiş sansür yasası da bunun herhalde göstergelerinden biri olacak. Gazetecilik alanı büyük siyasal baskıların içinde yapılmaya çalışılıyor gazetecilik mesleği. Gazetecilik alanı büyük siyasal baskıların, hatta siyaset ticaret ilişkilerinin, siyaset sermaye ilişkilerinin belirleniminde yapılıyor. Dolayısıyla gazeteciliğin nasıl yapıldığına ilişkin bir eleştiri verilirken ilk sırada bu söylenmesi gerekiyor. Yani burası baştan itibaren baskı altına alınmış bir alan. O nedenle aslında üniversite gazetecilik çelişkisinden daha çok Bizim bildiğimiz kamu yararına, halkın haber alma hakkının savunucuları ve uygulayıcıları olan, kamu yararına bilgi üreten gazetecilerin mesleklerini yapmalarının önündeki engelleri konuşmak lazım. Yani gazetecilik ile gazetecilik sektörü, gazetecilik endüstrisi arasındaki çatışma. Üniversiteler ve gazetecilik arasındaki çatışmadan daha çok gazeteciliğin ilkeleri, gazeteciliğin kriterleri ile yapılıyor olan iş biçimleri ve sınırlandırılmış gazetecilik alanı arasındaki çatışma daha bence daha önemli ve tartışılması gereken bir alan. Üniversitelerle, üniversite eğitimiyle gazetecilik sektörü arasındaki çatışma hep vardı, hep var olacak. Ama gazetecilik mesleğinin evrensel ilkeleri ile şimdiki gazetecilik pratiği arasındaki çatışma çok daha konjonktürel, çok daha siyasal, çok daha önemli bir çatışma alanı. O nedenle Türkiye'de özellikle son 15 yıldır gazetecilik örgütleri başta olmak üzere gazetecilerin verdiği ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü mücadelesine de baktığımız zaman burada da önemli bir deneyim birikiyor muhakkak. Sanıyorum hem üniversitelerin bu alanda söz söylemesi, bu alana da söz söylemesi, hem gazetecilik hakkındaki taleplerin ve mücadelelerin yürütülmesi gerekiyor. Bu uyumsuzluk daha önemli, daha çarpıcı ve hepimizin hayatını daha çok ilgilendiren bir uyumsuzluk.
Siz hocam şu an 9. Köy Haber Merkezi'nde yayınlanan haberleri takip ediyor musunuz ve bu 9. Köy Haber Merkezi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Biraz önce konuştuğumuz herhalde üniversitelerle sektör, kuramla pratik arasındaki çatışmaları en aza indirecek, en azından en aza indirecek. Dolayısıyla da üniversite eğitiminin bir pratik eğitimle tamamlanmasını sağlayacak önemli bir proje olduğunu uzun zamandır takip ettiğim kadarıyla ben de söylemek isterim. Tabii buradaki fikirlerimi çok da objektif olarak ifade edemeyeceğim. Çünkü pek çok tanıdığım arkadaşım hem 9. Köy projesinde eğitmen olarak emek verdi. Hem de bu köyün, 9. Köyün muhabirleri oldular. Üniversiteden de tanıdığım arkadaşlar. Çok objektif yanıt verebileceğimi düşünmüyorum ama bir gazetecilik akademisyeni olarak burada üretilmiş haberleri ilgiyle ve yer yer örnek göstererek takip ettiğimi söyleyebilirim. Dolayısıyla emek verenlere ben de kendi adıma teşekkür etmiş olayım.
Hocam Ankara Lef'te öğrenciler staj olanağı buluyor mu? Bulsa dahi çalışma koşulları nasıl?
Bunlardan biraz bize bahsedebilir misiniz?
Burası bizim çok yaralı olduğumuz, hatta en yaralı olduğumuz konulardan bir tanesi. Staj bizim üniversitemizde 3. sınıftan 4. sınıfa geçerken o yaz döneminde yapılıyor resmi olarak, resmi staj. Şimdiye dek, bugüne dek, bu yıla dek zorunlu değildi. İsteğe ve gönüllülüğe bağlıydı. Şimdiye dek dediğim gibi staj olanaklarını bulmak epey zordu. Daha çok ne yazık ki kişisel ilişkiler öne geçiyordu burada. Öğretim elemanlarının ya da öğrenci arkadaşlarımızın kişisel ilişkileri vasıtasıyla bulunabilir stajlardan bahsediyorduk. Bu tabii hem staj sayılarını çok azaltıyordu. Staj yapma imkanı bulan arkadaşlarımızın sayısını oldukça azaltıyordu. Hem de gazetecilik alanındaki kurumların çok fazla stajyer, doğal olarak pek çok üniversite var, pek çok fakülte var, pek çok iletişim lisesi var. Hatta iletişim fakültesi dışından pek çok kimsenin gazetecilik mesleğine giriş yapmak istemesi nedeniyle staj talebi var. Bunları karşılarken iletişim fakülteleri biraz geride kalıyorlar. Pek çok stajyer var. Staj hem imkan az, hem staj yapacak arkadaş sayısı çok az oluyor. Hem gittikleri yerlerde bir stajdan elde edilmesini beklediğimiz bilgi ve beceriler o kadar da ne yazık ki gerçekleşmiyor. Biz de örneğin üniversiteden sektöre baktığımızda bir stajın vermesi gereken bilginin neden verilemediğini merak ediyoruz. Yani günde 8 saat, 9 saat ve haftada 6 gün 3 ay boyunca, 2 ay boyunca bir kurumda çalışmış arkadaşımızın pek de bir şey öğrenme fırsatı bulamamasının nedenlerini biz de merak ediyoruz örneğin. Bu sene zorunlu staj geldi fakültemizde. 4. sınıfın 2. döneminde her arkadaşımızın staj yapması gerekecek. Bu tabii daha kurumsal ilişkilerin, daha yüksek sayıda staj olanaklarının bulunması gereğini ortaya çıkarıyor. Biz de bu sene deneyimleyeceğiz fakültemizde. Umarım bütün arkadaşlarımızın gerekli becerileri kazanarak yapacakları staj imkanları buluruz.
Programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ederim hocam. Sefalar getirdiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bugünkü konuğum Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim görevlisi Doktor Gökhan Bulut'tu. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.